Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün bu oyun oynuyoruz ve Sampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund geldi. Kenan Yıldız almış. Bizim kadromuz biliyorsunuz zaten böyle. Böyle stoperlerini, stoperlerimi yerine koyuyorum. İnşallah Borussia Dortmund'u yenmeye çalışacağım. Arkadaşlar, e, Pendik Spor'u da yönetmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilir misiniz? Pendik Spor'u da yöneteyim mi? Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde büyüyecek bu kanal. Bir destek verirseniz. Takımda çok olmaz. Yapacak bir şey yok. Lan oradan keşke çekilmeseydim ya. iki bir bitecek herhalde. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar üç dört maç oynadım. on altıncı. İnşallah yukarı falan gidebilirim. Bakalım Türk Süper Lig'den başka takım var mı? Fener yirmi sekiz. Tek bir Fener varmış. Arkadaşlar ligde de durumumuz üçüncülük. Ha, ligi alırız da ben Sampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorum ya. Mesela umudumu bozmak yok. Sonuna kadar gideceğim.
Ya nasıl diyor? Neyse. Attık golümüzü. Keşke frikikten gol olsaydı ya. İki de oyuncuya çarpıyoruz. Ya sabır ya sabır. Bakalım baş yüksel, yükselecek kimler var. İnşallah arkadaşlar ee, Galatasaray falan Fenerbahçe yenilirse şey yapacağım. İnşallah birinciliğe otururum. Seneye bir daha Sampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorum. Ben takımımın iyi olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlarda yazarsanız takımımı beğeniyor musunuz? Ne değişiklikler yapmamı istiyorsunuz? Onları yazın.
Allah'tan bu forveti Fenerbahçe'den çaldık. Piyasa değeri bayağı bir yükseldi. Bakın arkadaşlar. Nerede? yirmi iki milyon olmuş. Ben bunu on beş milyon almıştım arkadaşlar. on beşten yirmi ikiye çıkmış. Biraz daha yükselirse dünya bir yıldızı getirebilirim. İnşallah. Ya yanlış bir şey olmaz. Hadi yenelim. Bir atak daha yapalım. Oh. Hadi yemek. İyi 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 tamam. Hadi hadi hadi. Oh. Bir bize tek yapamadık. Yapsak kaçacakmışız herhalde. Enes Deş'ten golüyle yenecek miyiz bakalım. Ve iki bir bitiyor. on ikinciyiz. Bir maç daha yensek sekizinciyiz. Oo, P S G var. P S G yenemez.
Sizce arkadaşlar P S G'yi yener miyim? Hatay'ın küme, Hatay kümeye düşmemiş mi diye. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.